Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DLS oynayacağız. Uzun bir aradan sonra tekrardan başladım. Evet arkadaşlar, şimdi kadromuz böyle. O Vedat Muriç'in yüzü falan filan değişmiş. Hiç haberim yok.
Bana ne lan? Bana ne?
Evet, başlayalım. Evet, deplasmandayız. Ve maça başlayalım.
Oh my God!
Oradan bir vur. Hadi be. İsabetli şut yok ya. Tek bir direkten dönen var, o da isabetli değil zaten. Muhammed Salah. Muhammed Salah olmazsa gol atamayacağız ya. Ronaldo. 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 2-0. Cristiano Ronaldo 2-0 yapıyor.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Ya hak! Siktim seni.
Yoksa tek gereksiz ya da tek Neymar oradan bir orta gol. Boş kale.
Yeter lan yeter!
Yuh. Bir zahmet atsın Neymar oradan ya. Ve maç bitiyor. 3-1 kazandık. Bakalım transfer bölümlerinde kimler gelmiş. Jesus'la Havon geldi. Diğerleri zaten gördüğünüz gibi bir maç daha oynayacağım. Ondan sonra da defolup gideceğim. <laughs> Yani videoyu bitireceğim.
Yok ya.
Evet.
Evet. Başlıyoruz maça. Bu sefer kendi evimizdeyiz sanırım. Yok, deplasmanız gene. Kolay ya.
Tamam.
Gene mi geldin?
Aa, kaleci. Ronaldo oradan bir deneyeyim mi? Ananı vur. Ronaldo. Hocam yani bir kart verin ya.
Siktir lan.
O bir kart yok. Neyse, en iyi vuran kimmiş? De Bruyne. De Bruyne deniyor.
Ya hak!
De Bruyne atamadı. Aşırtma. Anam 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 anam, nasıl gol olmadı? 3 oldu 3. Van Dijk atarsın. Hadi be. Hocam kart kart kart. Kırmızı iyi hak etti. Atak kesmek nedir ya?
Ne bileyim abi.
Olur mu ki? Ne olur? Oradan bir şut. Dışarıya. Anam anam anam, Ronaldo ne yaptın be? Ronaldo Messi'den iyi vuruyor arkadaşlar DLS'de. Bakın şu şuta bakın ya. Solaya bakın ya.
Son anda Muslera.
Kurtardı. Ya aşırtmalık denemiştim ya. O kadar da basit olmaz ki. O geçemedik Kayer'den. Kariyer bizim eski futbolcu. Ronaldo! Oradan nasıl vurdu Ronaldo? Bakalım tekrarına. Hiç tahmin etmiyordum şerefsizim ha. Adamsın sen Ronaldo ve maç bitiyor. 3-0 kazandık. Bundan sonra her gün video gelecek arkadaşlar. Demeyi unuttum. Asensio Kante çıktı. Şimdi görüşmek üzere. Bu videoya bir 150 like bekliyorum. Aboneyi de 1000 yapalım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. 900 olur. Bir haftadır video attım. Bir hafta önce de 1-2 aydır video atmıyordum. Şimdi gelecek tüm video, yani her gün gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.